Evet, herkese merhabalar. Maymun tipimden dolayı kusura bakmayın. Ee, Ceza abi böyle bir linçlenir gibi olmuş da internette. Ya linçlenme de değil de bu konu hala geçen seneden beri devam ediyor. Adamın da yani hiç sandığınız gibi değil. Ben o yüzden ee, dayanamıyorum. Bir şeyler söyleyesim geliyor. Tabii bu gibi değil. Beni biliyorsunuz yani. Kendimi ifade ederek, mantığımı kullanmaya çalışarak. Şimdi en büyük söylediğiniz şey popüler kültür. Hani eski rapçi Ceza abi, işte sen nasıl olur da böyle yeni nesille falan falan. Şimdi bak, popüler kültür. Benim bütün kliplerim, bütün şarkılarım, bütün organizasyonum, albümüm, her şeyimi kendim yaptım. Kliplerimdeki bütün detayları kendim yazdım, senaryosunu kendim düşündüm, tasları kendim buldum. Baştan aşağı kendim yaptım. Hiçbir zaman bir şirketle çalışmadım. Hiçbir zaman televizyona çıkmadım. Mankenlerle boy boy öyle magazinlere çıkmadım. Şimdi bir defa bunun neresi popüler kültür? Yani popüler kültürle ünlü olmamış, tanınmış olmamı, işlerimin göz önüne çıkmış olmasını sakın karıştırmayın. Yani tanınmak demek popüler kültür demek değil. Hikaye bile atmıyorum, post bile atmıyorum, atmıyorum aylardır. Yani kimsenin başarısızlığının sebebi benim başarım veya benim varlığım değil. Hatta hatta enerjisi pozitif olan, profesyonelliği bilen, yüreği direkt negatiflikle çalışmayan insanlar bu başta Ezhel'in, sonra da az çok benim bu camiaya getirdiğim hareketi kendileri de çok bir şeyler ekleyerek, kendileri de bir hareket getirerek bu işi büyüttüler. Yani bir sürü isim artık önceden kendi vermediği seviyede konserler veriyor. Herkes daha fazla dinleniyor. Herkes daha e, göz önünde artık. Yani ne güzel işte, zincir etkisi değil mi? Şimdi buna böyle bakmak varken tabii farklı da bakılabiliyor. Ama ben o farklı bakılmaması için ne gerekiyorsa yaptım. Yani benim rapimi sorgulayabilirsiniz, müziğimi sorgulayabilirsiniz, sözlerimi sorgulayabilirsiniz, her şeyi sorgulayabilirsiniz. Ama benim rapçiliğimi sorgulayamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti'nde benim rapçiliğimi sorgulayamazsınız. Ruh olarak, duruş olarak bunu sorgulayamazsınız. Bunda kimseye bir müsaadede bulunmam. Yani bakış açılarınızı değiştirin. Olgunlaşın artık. Kimseyi böyle darlamayın. Yani yapmayın. Ee, nasıl desem? İyi değerlendirin fırsatları. Yani herkesin e, nasıl desem sonuçları kendi süreciyle alakalı yani. Burada benim gelmem yüzünden mi insan dinlen, insanlar dinlenmiyor? Ya da tam tersi rap genel olarak Türkiye'de daha çok dinleniyor da herkes de biraz dinlenme mi arttı? Yani biraz dürüst olun. Böyle çok e, Yani böyle kendinizi yorarsınız. Yani sadece müziğe, rap'e de değil, hayata da böyle bakmamak lazım. Ee, o bunu yapmış, o şunu yapmış. Yani ben bir sürü şey araştırdım. Beni tanıyanlar tanıyor artık. İşte basketbolcuları çok severim, araştırırım. Rapçileri çok severim, araştırırım. Hiçbirinin ne eşini bilirim, ne aşkını bilirim, ne hasmını bilirim. Ben adamın kendisine baktım. Adamdan öğrenebileceğim şeylere baktım. Adamın hatalarına baktım. Dedim ki bu bunu yapıyor, o yüzden bu sıkıntısı olmuş. Ben diyeyim ders çıkarayım. Yani böyle bakın insanlara. Benim hatalarıma bakın. Siz onları yapmamaya çalışın. Benim e, doğrularım size uyuyorsa siz kendinize göre. Yani burada örnek olacak adam da değilim ben belki. Sadece konu hep benden açılıyor diye burada bana bir söz hakkı doğuruyorsunuz yani. Yani o yüzden e, ya hatta şöyle bir şey. Pop'un bile biz e, Türkçe rap camiası olarak böyle bir hiçbir engel olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu rap bu kadar yükselince rap'i sevmeyen insanlar ona da koşup tutundu yani. O bu değil diye. Yani ne güzel bir hareket geldi işte. Bir bir sürü yenilik geldi, vizyon geldi. Yani bunları değerlendirin. Buradan şeyi görün yani. Mevzu sadece rap değil. Türkiye'de e, hala da istediğin bir şeyi kimsenin boyunduruğuna girmeden kendi onurunu, gururu koruyarak yapabilirsin. Ya bundan bunları görmek varken şu flow yaptı, şu sözler. Ya oğlum yani. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Ee, son zamanlarda sessizim, farkındayım. Yani işte müzik yapıyorum. Birkaç şarkı yaptım. Güzel olduğunu da düşünüyorum. Çıktığında dinlersiniz, dinlemek isterseniz. Bu şekilde yani artık e, nasıl desem yani bu da son şeyim. E, böyle bu konularla ilgili artık son e, kafa ütüleyişim ve de kafamın ütülenişi. Yani tüm dünya bir araya gelse öl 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 diye bağırsa bana bakıp güleceğim suratlarına, canınız sağ olsun diyeceğim. Artık yani ben bir tane insan olayım. Her işimi kendim yaptım. Benim öyle on kişilik böyle takım elbiseyle sağa sola gitmiyorum böyle ünlü ünlü. Ben öyle biri değilim. Beni yolda sokakta gören biliyor. Ben kimseye hiçbir şey anlatmıyorum bu saatten sonra. Beni gerekiyorsa konserlerimdeki insanlara, şeylere, e, proje yaptığımda klibime geldiğim, gelen çalışanlara benim hitabetimi, benim aile terbiyemi, benim profesyonelliğimi sorun. Zevkleri bir köşeye bırakın, olgun bakın işlere. Tamam.